İki şey çok kıymetli. Bu mübarek günde söyleyeyim. Birincisi, bu ülkedeki yirmi sekiz Şubat'ta silindir gibi önüne geçen Müslümanların kimliğini geri kazandırdı ve onların Müslüman yaşamasını bu ülkede özgürce ibadet edebilmesini sağladı. Bu çok kıymetli, çok değerli. O yüzden ona ömür boyu dua etsek az. Ona ömür boyu sahip çıksak az. İkincisi de Mehmet Başkan söylediği gibi milli iradenin gerçekten yerini bulmasını sağladı. Vesayetle, yani anlatmaya gerek yok. altmış, yetmiş, seksen, yirmi sekiz Şubatları her zaman bir kıpırdanmada bu ülkenin milli iradesi yok sayıldı. Ama çok kıymetli bir şey yaptı Sayın Cumhurbaşkanımız. Dimdik durdu, adam gibi durdu, direndi, dirayet gösterdi ve milli iradeyi Allah'a hamdolsun tesis etti. Bu da çok kıymetliydi. Buna da sahip çıkacağız Allah'ın Allah'ın izniyle. Tabii bunları yaparken de bu ülkenin büyük bir sorunu var. Gerçekten çok büyük bir sorunu var. K K diye adını anmak istemediğim, C H P'nin başında bulunan ve C H P'yi kuruluşundan çok uzağa savrulan bir adam var. Gerçekten akıl sağlığının test edilmesi gerektiğini ve artık siyasetin bir problemi değil de Sayın Mehmet Hocam'ın da bir branşına giriyor. Doktorların aslında problemi oldu. Yalanı, iftirayı her türlü karalama çok rahat söyleyebilen. İşte en son devlet memurlarımızı tehdit etti. Yetmedi, Cumhurbaşkanımız ailesine hakaretlerde bulundu. Gerçekten adam ağır bir vaka, hasta bir vaka. Ama biz iki bin yirmi üçe giderken bütün bu iftiralara, bütün yalanlara, bütün karalamalara karşı dimdik duracağız. Yılmayacağız, yorulmayacağız. Mutlak surette zor bir süreçten geçti dünya. Sadece Türkiye geçmedi, dünya.